Haydi dans et durma, seyir çaktırma, sen bir de gelsin, eskiden kalma. Müzede hekeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir de gelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam? Aşağıdama, mı, mı? Yoksa bir arkadaşınla mı? Şimdi kaldır elini, zıpla, çığlık. Devam.